Koca Yavuz Selim yani kısacık bir ömrü hayatında padişahlık döneminde dünyaları İslam'a kavuşturdu ve ehli sünneti dünyaya hakim etti yani. Hayatında yaptığı seferleri toplasan sen seksen senede yapamazsın. Adam sekiz senede bunların hepsini bitirmiş yani. Bu seferlere sen uçakla yetişemezsin yani şu anda. Bereket başka bir şey. Çünkü Allah adamı bunlar. Hasan Can tam vefat edecek, Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri vefat edeceği zaman Hasan Can dedi ki işte efendim dedi şimdi Allah ile beraber olma zamanıdır. Ey gidi Hasan, ey gidi Hasan Can. Ya sen bizi bugüne kadar kiminle zannediyordun? Vefat ederken bu lafı söylemek kolay bir şey mi? Biz hep Allah'la beraberdik diyor. Bak Mısır'daki halifeliğin alınması, kutsal emanetlerin gelmesi, oradan Hasan Can rüya görüyor. E, efendim Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görüyor. Ondan sonra Sina çölünde binmiyor, bütün ordu yayan perişan oluyor. Efendim e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önümde gidiyor, nasıl bineyim diyor.